İyi akşamlar, iyi haftalar. Herkese merhaba. Hoş geldiniz Çözen Kazanır'a. Ben Alper Altun. Bugün de haftanın ilk bölümünde, aynı zamanda Çözen Kazanır'ın 181. bölümünde aynı saatte her zaman olduğu gibi 21'de buluşuyoruz bu ekranlarda. TGRT Haber ve TGRT ekranlarında televizyondan soruları takip ediyorsunuz. Aynı zamanda yarışanlar telefon, tablet ve bilgisayar ekranlarının başındalar. Onlar da cevapları o ekranlardan veriyorlar. Evet, izleyicilerimiz çok büyük keyif alıyor. Gelen sosyal medya yorumlarından bunu anlıyoruz. Çözen Kazanır'dan çok farklı kategorilerden binlerce soru sorduk şu ana kadar, 181 bölümdür. Ve tabii ki yarışmacılar bu heyecanı, bu eğlenceyi katlayarak devam ettiriyorlar ve ödül de kazanabiliyorlar. Öncelikle nasıl yarışılır? İlk kez bizi izleyenlere bundan bahsedelim. Ekranda sağ alt köşede QR kodu görüyorsunuz. Bunu telefon ya da tablette okutarak bu QR kodu yarışmacı olabilirsiniz. İlk kez yarışacaksanız SMS ya da maile kısa bir kayıt işlemimiz var. Bir kereliğine mahsus. Ama QR kodu okutamam diyenler için yine telefondan TGRT Haber uygulamasını indirerek hem gündemi takip edip hem de Çözen Kazanır'da çok kolay bir şekilde QR kodu okutmadan yarışabiliyorsunuz. Bu da ikinci yol, TGRT Haber uygulamamız veya üçüncü yolda bilgisayardan tgrthaber.com'a girmek. Ve gelelim hediyelere sevgili seyirciler. Nakit para ödüllerimiz var. Üçüncüye 1000 lira nakit para ödülü, ikinciye 2000 lira nakit para ödülü ve Çözen Kazanır'da en yüksek puanı alan günün birincisi Evin Tarzı bellamezon.com'dan 5000 liralık alışveriş kodu kazanıyor. Her akşam bu ödülleri vermeye devam ediyoruz. Yarışmacılarımızı veda etmeden önce ilan ediyoruz. Aldıkları puanlarla birlikte ilk 10 yine kendisini görebiliyor. Haber sitemizde, uygulamamızda ve aynı zamanda yarışanlar kaçıncı olduklarını, katılan on binlerce kişi arasında kaçıncı olduklarını da yine yarıştıkları ekranlardan veda ettikten hemen sonra, program kapandıktan hemen sonra görebiliyorlar. Ödüller bu şekilde dediğimiz gibi sosyal medyadan bizi takip edenler ödüllere daha da kolay ulaşabiliyor. Çünkü 55 puan adeta havadan geliyor. Nasıl oluyor bu? 13. sorumuz 55 puan değerinde. Sosyal medya sorumuz bu ve biz bunu Instagram, X ve Facebook hesaplarımızdan, Çözen Kazanır sosyal medya hesaplarından 13. soruyu programdan önce paylaşıyoruz. Şu anda da son paylaşımımız 13. soru. Şimdiden görebilirsiniz henüz bakmadıysanız o soruya ve sorunun sırası geldiğinde daha ilk saniyede doğru cevabı işaretleyip önceden gördüğünüz için 55 puanlık büyük bir avantaj, fırsat yakalıyorsunuz. Mutlaka o yüzden bizi takip edin diyoruz sosyal medyadan. Son paylaşımımıza bakın. Bazen bizi takip ettikleri halde son paylaşımı bakmayı unutanlar oluyor. TGRT Haber uygulamasını indirdiğinizde günün sorusu olarak da bildirim olarak telefonlarınıza geliyor. Bunu da söylemiş olalım. Videomuzu izleyelim. Ardından da 181. bölümün sorularına geçelim.
Ekranları başında sıkılıp ben yarışsam kesin bilirdim diyenler, size yeni jenerasyon yarışmamızdan bahsetmek istiyoruz. Üstelik bu yarışmada mülakat veya başvuru yok. Tüm yarışmacılarımız sizlersiniz. TGRT Haber ve TGRT EU'da ortak yayınlanan Çözen Kazanır yarışmasına katılmak için televizyonlarınızda çıkacak olan QR kodu okutabilir ya da tgrthaber.com sitesine girerek yarışma bağlantısına tıklayabilirsiniz. Yarışmacı olduktan sonra sizlere soracağımız 15 adet soruyu televizyonlarınızdan takip edip cevaplarınızı telefon, tablet veya bilgisayarlarınızdan cevaplayabilirsiniz. Topladığınız puanlarınızı ise yarışmanın sonunda gelecek olan puan cetvelinden öğrenebilirsiniz. Çözen Kazanır'da puanları toplamak için sadece doğru cevap yetmez. Ayrıca sorulara verdiğiniz hızlı cevaplarla da puanlarınızı arttırıp rakiplerinizin önüne geçmelisiniz. En hızlı ve doğru cevabı veren günün birincisine evin tarzı bellamezon.com'dan 5000 liralık alışveriş kodu, ikinciye 2000 lira, üçüncüye ise 1000 lira nakit para ödülü.
Her gün 21 ile 21.30 arasında yayınlanan Çözen Kazanır'da 15 sorumuz var. Son iki soru 250'şer puandan 500 puan kazanabileceğiniz ve tahmine dayalı final sorularımız. Ama onların öncesindeki 13 soru bilgiye dayalı sorular, çok farklı kategorilerden, alanlardan her akşam bu soruları sizlere yöneltiyoruz. Her sorunun puanı gitgide artıyor ve her sorunun süresi de 30 saniye. Soru ekrana geldiğinde sürede hemen işlemeye başlıyor. Ne kadar hızlı cevap verirseniz o kadar yüksek puan elde ediyorsunuz. Her sorudan bunu da söylemiş olalım. Birinci sorumuza geçelim. Türkçe kategorisinden 10 puanlık sorumuzda Çözen Kazanır'ın 181. bölümüne başlayalım. Türkçe'de kaç tane sesli harf vardır? A8, B9, C10, D12. A, E, I, I şeklinde sesli harfler var biliyorsunuz alfabemizde. 29 harften oluşan alfabemizde kaç adet sesli harf var? Güzel bir soru. Yüksek bir oran bekliyoruz. Zaman doldu. İşte ekranlarda bakalım %90'ları görebilecek miyiz? Tabii ki 8 olacaktı cevap ve %88. Cevap 8, oranlar %88. Güzel bir başlangıç. İkinci soruya geçelim şimdi de. Ve kimya diyelim bu kez de. Türkçeden sonra kimyaya geçiyoruz. 15 puanlık sorumuzu şimdi de ekranlarınıza getiriyoruz. Karbon elementinin simgesi nedir? A, K, A, B, C, A, C, K ve D şıkkı da C. Karbon elementinin simgesi. Şıkları okumak da evet zor. Periyodik cetvelde birbirine benzer çok fazla harf ve element var. Simgeleri daha doğrusu. Karbon da bunlardan biri.
Evet, bakalım. Şaşırtmacalı biraz şıklardan dolayı umarım yüksek bir oran gelir. C olacaktı cevap ve %56 geldi doğru cevap oranı. En azından %50'nin altına düşmedik diyoruz. Bunu da böyle ikinci soruyu da geçiyoruz ve üçüncü soruda da bu kez de kategori olarak coğrafyayı görüyoruz. Türkçe, kimya, şimdi coğrafya okul müfredatı gibi oldu bugün. 15 puanlık sorumuz ekranlarınızda. Evet, Türkiye hangi kuzey paralelleri arasında yer alır? A şıkkı 30 derece ile 36 derece, B şıkkı 36-42 derece, C şıkkı 42-48 derece ve D şıkkı 48-54 derece. Paraleller vardı, bir de meridyenler vardı. Sık sık karıştırılır birbirine. Bu soruda da öyle bir karışıklık yaşanabilir. Ama en azından yine 50'nin altına düşmesek. Biraz zor bir soru gibi geldi bana. Umarım en azından 50'nin üstünde kalmayı başarırız. Evet, harika. %90. Şu ana kadarki en iyi oran sevgili seyirciler. Doğru cevap da ekranlarınızda 36-42 olacaktı. Ve geçiyoruz bu kez de dördüncü soruya. Bakalım kategorimiz neymiş? Genel bilgiymiş. Puan bu arada yükseliyor. 25'e çıkıyor ve çözen kazanır da şimdi de ekranlarınızda dördüncü soru geliyor. Mezarlara dikilen baş ve ayak taşlarına ne denir? A. Mahmure, B. Şahide, C. İhsaniye ve D. Şekkar. Genel bilgi kategorimiz ama aynı zamanda bu tip pek çok soruyla kelime hazinemizi de zenginleştiriyoruz. Çözen kazanır da. Pek çok konuda, alanda genel kültürümüzü yükseltirken kelime hazinemiz de artıyor. Dördüncü sorunun cevabı ekranlarınıza geliyor. Şahide olacaktı. %48 geldi maalesef. Dördüncü soruda %52'de yanlış cevap oranı. Peki yeni bir bilgi daha öğrendik diyelim. Beşinci soruya geçelim. Bu kez de para birimleri diyoruz. 25 puanlık sorumuzu ekranlarınıza yansıtıyoruz. İspanya Euro'dan önce hangi para birimini kullanıyordu? A. Liret, B. Yen, C. Peseta, D. Lari. Anıl Yılmaz yapımcımız en az %70 oran bekliyorum diyor. Ben doğrusunu söylemek gerekirse 60'ları da görebiliriz diye hissediyorum. Bakalım.
Ne gelecek acaba? Peseta ve 77 geldi. Güzel, şıkların okunuşundan belli diyordu Anıl. Haklı çıktı. %23 sadece yanlış cevap verdi. Unutulmuştu. Lireti hatırlıyorum, marka hatırlıyorum ama İspanya'yı unutmuştum ben de. Hatırlamış oldum. Bilgimizi tazeledik hep birlikte. 5 soru geride kaldı. 10 sorumuz daha var. Puanlar artmaya devam ediyor. Yarışmak için geç kalmış değilsiniz. Ödüller için geç kalmış değilsiniz. Yarışırsanız, hemen şimdi yarışmacı olursanız kazanabileceğiniz puanlarla ilk 3'teki ödülleri de nakit para, hediye çeki ödüllerimizi de kazanabilirsiniz. Bugünden itibaren artık bellamezon.com'dan evin tarzıyla 5000 liralık alışveriş kodu kazanabiliyorsunuz. Birincimiz, ikinci ve üçüncü yine nakit para ödüllerimiz var. Sosyal medya sorumuzu hatırlatıyorum yine. 13. soruya gitgide vakit daralıyor. Şimdiden bizi takip edip sosyal medyadan bakın diyoruz ve 6. soruya geçiyoruz. Şimdi de ehliyet sınavı kategorisinden 30 puanlık sorumuza bakıyoruz. Bir otomobilde havayla yakıtı uygun bir oranda karıştıran parça hangisidir? A. Hava filtresi, B. Distribütör, C. Manifold, D. Karbüratör. Ehliyet sınavında çıkıyormuş bu soru. Şu ana kadar ehliyet sınavında ALES'te, KPSS'de, LGS'de çıkmış soruları da çözen kazanır da ekranlarınıza getiriyoruz. Ve son saniyeler ve cevap ekranlarınıza geliyor. Oranlarla birlikte karbüratör olacaktı. D şıkkı. Yarışmacılarımızın 4'te 3'ü yani %75'i doğru cevap vermeyi başarıyor. %75'i ehliyet sınavının en azından bu sorusundan geçiyor. 6. sorudan sonra geçiyoruz 7. soruya. Bu kez de genel kültür kategorimizi artıracağız. 30 puana çıkıyor sorumuzun değeri ve hemen bakalım sorumuza. Ansızın gelen felaket ve sıkıntı veren şeye ne denir? A. Nasihat, B. Metanet, C. Musibet ve D. Dogma. Ansızın gelen sıkıntı, felaket. Buna ne denir? Son 10 saniye, süre hızla ilerliyor. Başta da söylemiştim, ne kadar erken cevap verirseniz sorunun puanını o kadar yüksek olarak hanenize yazdırıyorsunuz. 7. sorudaydık. Bitirdik onu da, cevabına bakalım. Şimdi sevgili seyirciler, musibet olacaktı. Günün en yüksek oranı %97 doğru cevap oranı. Vatandaşımızın neredeyse tamamı musibetin ne anlama geldiğini çok net bir şekilde biliyor. 8. soruya geçiyoruz. Biyoloji diyoruz bu kez de. 35 puana çıkıyor sorumuzun değeri. Hemen bakıyoruz sorumuza. Denizlerde yaşayan su yosununun diğer adı nedir? Su yosunu. A şıkkı bakteriler, B şıkkı virüsler, C şıkkı algler ve D şıkkı da protozoalar.
Ben 70'ler değil de 60'lara kadar düşebileceğimizi düşünüyorum. Evet, bakalım ne gelecek? Sanırım algleri biraz vurgulamam ipucu gibi oldu. %82 geldi. Doğru cevap oranı, en azından Anıl'ın yorumu öyle. Adeta cevabı söyledin diyor bana kulağıma. 9. soruya geçiyoruz bu kez de. Şimdi de hukuk diyoruz. 35 puanlık sorumuzu ekranlarınıza yansıtıyoruz. Mahkemede duruşmaya girecekleri ve aynı zamanda tanıkları çağıran kişiye ne denir? A şıkkı katip, B şıkkı hatip, C şıkkı mübaşir, D şıkkı memur. Çözen kazanır da bu arada 9. sorudayız. Yarısı gitti bile, geride kaldı bile yarışmanın. %89 diyor Anıl, 96 diyor Orkun. Bakalım ne gelecek? Evet, mübaşir olacaktı, 89 olacaktı neredeyse. 88'i bugün ikinci kez görmüş olduk. Ve mübaşirden sonra geçiyoruz 10. soruya, hukuk kategorisinden sonra. Bu kez de tarih diyoruz. Hukuk da zor bir alan, tarih de öyle ama puanımız 40'a çıkıyor bu arada. Ve çözen kazanır da sırayı 10. soru alıyor. 1877-1878 yılları arasında gerçekleşen Osmanlı-Rus Savaşı hangi adla anılır? A. Kars Sarıkamış Seferi, B. 93 Harbi, C. Astrahan Seferi, D. Soçi Zaferi. Süre hızla ilerliyor. Acaba %93 gelir mi doğru cevap oranı? Merakla bekliyorum. Ama hiç sanmıyorum. Zor bir soru. Tabii ki 93 Harbi olacaktı. 68 geldi. 78 demiştik. 77-78 yıllar arasında %68 doğru cevap verdi. 10 soru da geride kaldı. 5 sorumuz daha var ve kalan bu sorulardan kazanabileceğiniz puanınız 640. Ve kazanabileceğiniz bu 640 puanla ödüllere hala ulaşabilirsiniz. Ama yarışmanız gerekiyor. Yarışmak için geç kalmış değilsiniz. QR kodu okutabilirsiniz. TGRT Haber uygulamamızı telefonunuza indirip oradan yarışabilirsiniz. Bilgisayardan tgrthaber.com'a girebilirsiniz. 13. soru günün sosyal medya sorusu. Biz onu günün joker sorusu başlığıyla paylaşmıştık sosyal medyadan. Instagram adresimiz Çözen Kazanır. Benim kişisel adresim Alper Altun. Gün içinde Reels olarak paylaştım günün sorusunu. Hemen şimdi vakit varken izleyin diyoruz ama X'ten ve Facebook'tan da Instagram olduğu gibi takip etmeyi de unutmayın dedikten sonra 11. soruya geçiyoruz. Genel kültür kategorisinden 40 puanlık sorumuzla sürdürüyoruz yarışmamızı. Fransızca'da evlenmemiş kadınlar için kullanılan kelime aşağıdakilerden hangisidir?
A. Monsieur, B. Madame, C. Mon cher, D. Matmazel. Sanırım iki şık arasında kararsızlık yaşayacak büyük bir çoğunluk. Acaba hangisiydi? Ben 75 gelir diyorum. 90'da Anıl diyor. Orkun? O da 80 diyor, 84 diyor. 70'ler, 80'ler, 90'lar. Bizim tahminler böyle. Gelsin o zaman doğru cevabımız ekranlarınıza. Matmazel olacaktı. Hiçbirimiz tutturamadık. 60'larda kaldı. %69 çıktı doğru cevap oranı. 11. sorudan sonra 12'ye geçiyoruz. 12. sorunun kategorisi de deyimler oluyor. Puanımız da 45'e çıkıyor. Çözen kazanır. 12. sorumuzda devam ediyor. Bir yerde çok beklemek anlamındaki deyim aşağıdakilerden hangisidir? A. Kök salmak. B. Dal vermek. C. Çiçek açmak. D. Ağaç olmak. Çok beklemekten. Yani birbirine çok benziyor şıklar. Aman dikkat. Bir yerde çok yaşamak değil, çok beklemek. Ben evet 60'lara kadar düşebilir diye düşünüyorum. Çünkü tüm şıklar birbirine benziyor. Ve neredeyse 60'lara da gelecekti. 59 oldu. Ve sevgili seyirciler şimdi de evet 12. sorunun cevabı da buydu. Geçiyoruz sosyal medya sorumuza. Dediğim gibi günün joker sorusu başlığıyla paylaşmıştık. Sabırsızlıkla bekleyenleri görür gibiyim. Çünkü onlar bizi takip ediyorlar sosyal medyadan. Ve daha ilk saniyede doğru cevabı işaretleyip 55 puanı her akşam olduğu gibi kazanacaklar. Belki de ödüle daha kolay ulaşacaklar. 13. sorunun kategorisi kelime bilgisi, puanı ise 55. İşte sorumuz. Bir haberin ağızdan ağıza yayılmasına ne ad verilir? A. Tevazu, B. Fiskos, C. Salgın, D. Tevatür. Genelde 13. soru yarışmanın en zor sorularından bir tanesi oluyor ama oran pek düşük çıkmıyor. Genelde yüksek çıkıyor çünkü yarışmacılarımızın, izleyicilerimizin büyük bir bölümü bizi sosyal medyadan takip ediyor. Instagram, X ve Facebook'tan Çözen Kazanır'ı. O yüzden de soruyu daha önceden gördükleri için oran yüksek çıkıyor. Tıpkı şu an ekranlarınıza geldiği gibi. Cevap ekranlarda tevatür olacaktı ve aynı zamanda %76 geldi. Doğru cevap oranı. 14 ve 15. sorulara geçiyoruz sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar. Ve bu soruda da 250 artı 250, 500 puan kazanabilirsiniz. Bu akşam da haftanın ilk gününde Çözen Kazanır'ın 181. bölümünde. Bugün önümde kuru üzüm görüyorum.
Bir kaseye bir miktar kuru üzüm dolduracağız. Kaç gram olduğunu tam olarak bilenler de ne yapacaklar? 250 puan kazanabilecekler. Öncelikle hassas terazimizi çalıştırıyoruz. Kasemizi her zaman olduğu gibi koyduktan sonra daramızı alıyoruz ve kartımızla kapatıp kuru üzümlerin bir miktarını kaseye dolduruyoruz. Soru hazır diyor Orkun Özcan yönetmenim ve ekranlarınıza geliyor. Kasede kaç gram kuru üzüm vardır? 30 saniyelik geri sayım başladı. İhsan Yaşar ne der acaba kameraman arkadaşım? 70. İhsan 70 dedi. Evet, Ordulu Anıl 52 diyor. Erzurumlu Alper 25 diyemez, o kadar da az değildir. Ben de bir 45 diyeyim. 45 Manisa. Bakalım bizim tahminler böyle. Acaba sizinkiler nasıl? Geliyor cevap, canlı yayında hep birlikte görüyoruz. O 52. Ordu'ya selamlar bir kez daha. Anıl yine bildi. İlginç gerçekten. Peki 52 umarım çok kişi bilebilmiştir. Şimdi ne yapacağız? Bu kez de bir 250 puan kazanma fırsatımız daha var. Misketleri kaç adet olduğunu bulmaya çalışacağız. Canlı yayında bu son iki sorunun cevabını hiç kimse bilmiyor ve canlı yayında hep birlikte öğreniyoruz. Öncesinde misketlerden bir miktarı kaseye dolduruyoruz. Hadi bakalım soru ekranlara gelsin o zaman. Kasede kaç adet misket vardır? 30 saniyelik geri sayım başladı. İlk olarak Anıl'dan mı alsak acaba tahmini? O çünkü tahminlerde iyi gidiyor bugünlerde. Kaç? 21. Bana daha çok gibi gözüküyor buradan ama olabilir. 21 diyor. O zaman ben de 22 diyeyim. Anıl'a güveniyorum. 23 de Orkun'dan geldi. 28 diyor İhsan. Bay tahmin 28 diyor. Kameraman arkadaşım. Cesur bir tahminde bulundu. Biz hep 20'lerdeyiz. Bakalım cevabı öğreneceğiz canlı yayında. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, az kalsın İhsan biliyordu yine. 27'ymiş. 27 Elazığ mıydı? Antep, Antep, Gaziantep'e selamlar gönderelim. Kaç kişi doğru cevap verdi bu son iki soruya? Birazdan söyleyeceğiz. İlk üçü isimleriyle paylaşacağız. Aldıkları puanlarla birlikte. Az sonra buradayız.
Ve Çözen Kazanır'da haftanın ve ilk bölümünde ve 181. bölümümüzde kazananlar ekranlarınıza alkışlarınızla geliyor. Çözen Kazanır'da en yüksek puanı alan günün birincisi Meral Çiftçi 782,71 puanla evin tarzı bellamezon.com'dan 5000 liralık alışveriş kodunu kazanıyor. İkinci Ahmet Şan 2000 lira nakit para ödülünü kazanıyor ve üçüncü Mehmet Tur da 1000 lira nakit para ödülünü bizlerden kazanıyor. 14. soru kuru üzüm sorusuna 696 kişi doğru cevap verirken 15. misket sorumuza ise 1618 kişi doğru cevap vermeyi başarıyor. Tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz ve noktalıyoruz. Ben Alper Altun, hafta içi her akşam olduğu gibi yarın akşam da yine saat 21'de buluşalım diyorum. TGRT Haber uygulamasını indirmeyi, Instagram, X ve Facebook'tan Çözen Kazanır'ı takip etmeyi unutmayın. İyi akşamlar.